Üretmeyince sen üretme ben üretme niye yiyeceğiz? Hep dışarıdan ithal mı alacağız? Hayır, ben dışarıdan ithal niye geçtiğimiz belli mi? İstemiyorum. Ben dışarıdan almak istemiyorum.
Mesela ücretsiz fidan verildi bizlere. Biz de aldık. Diktik ve de çok güzel oldu.
Ben yetiştirici arkadaşlara tavsiye ederim bu işi. Şimdi belediyemiz de öncülük olmaya başladı. Ürün mesela makineler alıyor. Tohumda, gübrede katkılar sağlıyor. Pazar sorunumuz yok. Pazar Bodrum. Bodrum. Değerlendirelim.
Bulunduğumuz bölge Çömlekçi, Bahçeyakası ve Kemer mahallelerinin sınırları içerisinde kesişen yaklaşık 1300 dönümlük tarımsal nitelikli araziyi ihtiva eden bir bölgedir. Bodrum Belediyesi olarak bu bölgede tarımsal üretimdeki kümelenme modelini burada uygulanma gibi bir projemiz var. Hedefimiz bu. Bununla ilgili olarak bu üç mahallemizin muhtarıyla görüşmelerimiz, işte arazi sahipleriyle olan görüşmelerimiz devam etmektedir. Bu bölgede tüm Bodrum'un ihtiyacı olan sebzelerin, işte domatesinden, biberinden, marulundan maydanoza kadar üretimi burada planlayıp, kümelenmeyi burada gerçekleştirerek hem üreticinin yüzünü güldürmek, lojistik engelleri ortadan kaldırmak ve belediye olarak da bu kümelenmiş 1000 dönümlük arazideki üretimi başından sonuna teknik desteği ve sağlamak, hibelerimizi gerçekleştirmek asıl amacımız. Aynı zamanda bulunduğumuz bölgede belediyemizin de 3 farklı parseli bulunmaktadır. Bu 3 farklı parselde de üreticiyi desteklemek maksadıyla tüm zirai aletlerinden oluşan bir tarım parkı, bunun yanında traktörü vesairesi de olan. Çünkü üretici üretime karar verdiği noktada herkesin bir zirai alet almasına gerek kalmayacak ve belediye olarak ücretsiz olarak tahsisini gerçekleştireceğiz. Bunun yanında parselimizin birinde gübre üretimimiz, torf üretimimiz gerçekleşecek ve bu bölgede kümelenerek üretimin katma değerini yükseltmek, lojistik engelleri ortadan kaldırmak ve direkt üreticiden ürettiği ürünün teminini sağlamak maksadıyla projemizi önümüzdeki günlerde gerçekleştirmek için gerekli adımları atmaya başladık.
Bodrum turizm başlamadan önce tamamen tarımsal faaliyetlerle ekonomisini geçindiren, halkın tamamen toprakla uğraştığı, bir bölümünün tabii ki denizcilik ve balıkçılıkla da uğraştığı bir kentti. Ancak tabii 1970'lerden ve 80'lerden sonraki turizm hareketleri, Bodrum'un tanınması artık insanları yavaş yavaş o tarımsal üretimden uzaklaştırdı. İşte görüyorsunuz bu topraklar yüzlerce, binlerce yıldır ekilen, biçilen topraklar buralar. Turizmin o kolaycılığı bizi topraktan uzaklaştırdı. Şimdi biz özellikle pandemi döneminde gördük ki bu salgın dönemlerinde gıda çok önemli. Özellikle sağlıklı gıdaya ulaşmak çok önemli ve sağlıklı gıda derken kontrollü bir şekilde üretim, ata tohumlarının değeri, her şey tekrar tekrar burada anlaşıldı. Bodrum'un ihtiyacı olan biz özellikle turizmin ihtiyacı olan ya da Bodrum'da yaşayan halkın ihtiyacı olan ürünleri belirledik. Şimdi onlarla ilgili üretim yaptırmak için şimdi yavaş yavaş köylerimizde çalışmalara başladık. Burası da Çömlekçi, Bahçeyakası ve Kemerköy'ün tam ortasında bir vaha. Yani inanılmaz bir üretim merkezi olabilecek bir yer. Yaklaşık 1000 dönümlük bir sulakla bir arazi. Şimdi sadece buğday ve mısır ekiliyor. Ama bunun katma değeri çok daha yüksek ürünlere değiştirebiliriz. İşte Bodrum'un ihtiyacı olan özellikle taze yaş sebze meyveyi burada üretebileceğimizi düşünüyoruz. Yeşillikleri, roka, maydanoz, dereotu, marul gibi yeşillikleri ki çok kullanılıyor bunlar. Özellikle restoranlarda, otellerde en fazla giden ürünler bunlar. İşte biz şimdi en azından bir pilot bölge olarak seçtiğimiz bu bölgede bunu başarmaya çalışıyoruz. Ve Bodrum'un turizmine şöyle bir katkı da sağlayacak bu. Biz şimdi sadece tabii turizmi yaz olarak göremeyiz. Deniz, kum, güneş olarak göremeyiz. Aynı zamanda kültür turizmi, gastronomi turizmi ve işte bu toprakların da turistler tarafından gezilmesi, binlerce yıllık bu toprakların kadim medeniyetlerini insanların öğrenmesi, burada neler yapıldığını görmeleri lazım. İşte buraları rotalar haline çevireceğiz. Buralarda gastronomi rotaları yapacağız. Buralarda kültür rotaları yapacağız. Buralarda doğa yürüyüşleri rotaları yapacağız. Bisiklet rotaları yapacağız ki insanlar kendilerini doğaya atsın. Bodrum'un bu güzel doğasını da tanısın. İşte o 3-4 aya sıkışan turizm ticaretimizi daha da arttırabilelim. Bütün kış da yapabilelim. Bodrum çok değerli bir yer. Bütün dünyada bu kabul ediliyor. Ve biz bunun altını doldurmak zorundayız. Sadece Bodrum çok güzel diyerek bir yere varamayız. Altını işte kendi yerel değerleriyle doldurmak için uğraşıyoruz. Bir taraftan da Bodrum'un kendi potansiyeli olan turizmle beraber tarım, balıkçılık gibi diğer potansiyel üretim alanlarını da tekrar ortaya çıkartmaya çalışıyoruz. Bütün çabamız bunun üzerine.